Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Hiçbir bilgim yok.
Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisidir?
İnşallah Türkiye'dir.
Türklerin Türkiye'nin ikinci cumhurbaşkanı kimdir?
Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı, birinci, ilk Cumhurbaşkanı Atatürk ama ikinciyi bilmiyorum.
Türklerin kullandığı alfabeleri sayabilir misiniz?
Belli Türk alfabesi. Başka bilgim yok.
En son kelime şehadet getirebilir misiniz?
Tabi eşheden la ilahe illallah ve eşvedenne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Teşekkür ederiz. Beş Türk devleti sayabilir misiniz?
Azerbaycan, Kırgızistan, eee, Gürcistan, eee, hangisiydi? Eee, Türkmenistan, eee, üç etti. Eee, Ermenistan, eee, bir de e, yani sonuncu şu an aklıma gelmedi de.
Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Eee, Osmanlı'nın ikinci padişahı onu bilmiyorum maalesef ya.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci cumhurbaşkanı kimdir?
Cumhurbaşkanı. Eee, onu da hatırlamıyorum maalesef.
Türklerin kullandığı alfabeleri biliyor musunuz?
Eee, ilk Latin alfabesi kullanıldı. Eee, ondan sonra e, yani şimdiki kullandığımız alfabeye geçildi de onun ismini hatırlayamadım şu anda da. Hani hangisi olduğunu unuttum maalesef.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Devleti sayabilir misiniz?
Beş Türk devleti. Türkistan, eee, Afganistan, eee, Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan.
Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
İkinci padişahı Yıldırım Beyazıt.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci cumhurbaşkanı kimdir?
İkinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü.
Türklerin kullandığı alfabeleri biliyor musunuz?
Ee, Örs mü diyorlardı, Örs mü? Örs alfabesi mi değildi? Öyle bir şeydi ya. Örs alfabesi miydi, neydi? Sen söyle de biz de bilgi sahibi olalım baba.
Teşekkür ederiz. Türklerin kullandığı alfabeleri sayabilir misin?
Göktürk alfabesi, Hun alfabesi, kullandığımız Türkçe, bir de Osmanlıca.
Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti kimdir?
Göktürkler.
Ee, beş Türk devleti sayabilir misin?
Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan, Doğu Türkistan, ee, başka Tacikistan.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolye.
Siz ne almışsınız acaba?
Ben de ayakkabı aldım.
Peki parayla saadet olur mu?
Hayır. Sadece yeterli değil parayla saadet.
Sizce olur mu?
Ee, para önemli ama e, yeterli değil. Para çok önemli.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kartınızı ver. Ee, beş Türk devletini sayabilir misiniz?
Beş Türk devleti.
Evet.
Vallahi şimdi Arabistan, ha Türk devleti.
Türk devleti.
Beş Türk devleti nere var ki oğlum?
Azerbaycan var mesela.
Ah, hiç aklıma bir şey gelmiyor inan ki.
Peki
Evde soruyorlar da hep biliyorum bunları. Heh.
kelime-i şehadet getirebilir misiniz?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Maşallah teyzem.
Allah'tan başka ilah yok. Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Doğru, maşallah teyzem. Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir teyzem, biliyor musunuz?
Şey mi? Allah Allah. Fatih Sultan Mehmet mi?
Yok. Orhan Gazi.
Orhan Gazi.
Evet.
Kaybettik Fatih Osmanlı'yı.
Peki sizce parayla saadet olur mu?
Vallahi benim için hiç olmaz.
Ee, yeni evlenecek...
Mutluluk olmadıktan sonra ne saadet olacak ki?
Doğru, haklısınız.
Heh.
Yeni evlenecek çiftlere öneriniz var mı acaba?
Vallahi saygı, sevgi, hürmet. Büyüklerini bilsin, küçüklerini saysın. O başka bir şey yok oğlum.
Teşekkür ederiz.
Erkeğin sözünden geri çıkmasın.
Doğru, haklısınız.
Ya, erkekleri dinlesin. Allah'a emanet olun.
Siz de.
Var mı bir sorun daha?
Yok, teşekkür ederim. Beş Türk devleti sayabilir misiniz?
Ee, mesela Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan kaç oldu?
Dört.
Dört. Ondan sonra başka kim var? Bir düşünelim bakalım. Türk devletlerinden Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Azerbaycan, eee, Dağıstan var. Bir de şey var. Çeçenistan. Çeçenistan.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir acaba?
Ee, Osmanlı'nın ikinci padişahı e, Ertuğrul Gazi'yi e, saymazsak babasıyla e, çünkü şeyle var onun. Osman Gazi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Türk adıyla kurulan ilk devlet hangisidir?
İlk Türk devleti Hun. Asya Hun Devleti.
Türklerin ikinci cumhurbaşkanı kimdir?
İsmet İnönü.
Teşekkür ederiz. Merhabalar. Beş Türk devleti sayar mısınız?
Buyur.
Beş Türk devleti sayar mısınız?
Beş.
Türk devleti.
E, Türk Devletleri e, Tacikistan, Özbekistan, ee, İstanlar çok. <laughs> Kırgızistan, e, Türkiye, Türkiye'de onda sayak. Başka kaç oldu? Dört mü oldu? Ee, başka oradan Tacikistan değil de Kırgızistan, Özbekistan, Türkiye, bir tane daha, neyse aklıma gelmedi.
Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Ee, Osman Bey'den sonra Orhan Bey.
Türklerin, Türkiye'nin ikinci cumhurbaşkanı kimdir?
Nasıl?
Türkiye'nin ikinci cumhurbaşkanı.
İsmet İnönü.
Türklerin kullandığı alfabeleri biliyor musunuz?
O eski alfabeler e, Hititlerden, e, çivi yazısından, şundan e, nasıl söyleyeyim? Türkçe alfabe. Daha önce o, e, Atatürk'ten önce Arap alfabesi vardı. E, şimdi Türkçe, Türk alfabesi var.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Beş Türk devleti: Azerbaycan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan, eee, Kazakistan.
Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Osman, Fatih Sultan Mehmet mi?
Orhan Gazi'ydi. Türklerin ikinci cumhurbaşkanı kimdir?
Celal Bayar.
İsmet İnönü olacaktı. Türklerin
Ben şu anda şey yapamıyorum işte. <laughs> Aslında bildiğim şeylerden.
Türklerin kullandığı alfabeleri sayabilir misiniz?
Türklerin kullandığı alfabe. Valla pek bilgim yok şu anda ya. Şey yapamıyorum ki işte. Şu anda aklıma gelmedi. Bir, bir anda olduğu için.
Son olarak kelime-i şehadet getirebilir misiniz?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Teşekkür ederiz. Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Orhan Bey.
Türkiye'nin ikinci cumhurbaşkanı kimdir?
İsmet İnönü.
Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti kimdir?
Köktürk.
Türklerin kullandığı alfabeleri biliyor musunuz?
Biliyorum abi. Sayayım mı? Ee, Göktürk alfabesi, Uygur alfabesi, Latin alfabesi. Bir de Farsça var mı abi bilmiyorum onu. Bu kadar biliyorum.
Teşekkür ederiz. Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Orhan Gazi.
Türkiye'nin ikinci cumhurbaşkanı kimdir?
Celal Bayar olması gerekiyor. Doğru mu?
Ee, Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisidir?
Karahanlı Devleti.
Türklerin kullandığı alfabeleri biliyor musunuz?
Kiril alfabesi, Osmanlıca alfabesi, e, Osmanlı alfabesi, bir de Latin alfabesi.
Teşekkür ederiz.